Welcome to Colombia, South America, a country
Güney Amerika'ya, Kolombiya'ya hoş geldiniz. Burası Teksas'ın iki katı büyüklüğünde bir ülke.
Ya size burada bir milyar dolardan fazla gömülü desem?
What if I told you this was the center
Burası on sene boyunca kokain üretiminin ve dağıtımının merkezi oldu.
and the lion's share of it,
Ve bunun aslan payı bir adam tarafından yönetiliyordu.
Pablo Escobar, at the height of
Pablo Escobar. Gücünün zirvesindeyken günlük altmış milyon dolardan fazla nakit kazanıyordu.
cash.
O kadar çok yüz dolarlık parayı üst üste koyarsanız Denali Dağı'ndan daha yüksek olur.
If you stack that many one hundred dollar bills, it'd be higher than. And he lived
Ve iyi yaşadı.
cars, planes, houses, women, three private.
Arabalar, uçaklar, evler, kadınlar. Üç özel hayvanat bahçesi. Ama bankalar parayı almıyordu ve o yeterince hızlı harcayamıyordu.
But banks it just kept coming.
Para gelip duruyordu. O da onları gömmeye başladı. Variller dolusu para.
Cash, thousands, all
Binlercesi. Kolombiya'nın her yanında.
at one.
Bir aralar tüm Amerikan yüz dolarlık banknotlarının yüzde yirmisi buraya gömüldü.
So.
Ve sorun da şu.